Arkadaşlar merhaba. Bitcoin anlık olarak otuz sekiz bin dolarlara yükseldi. otuz dört bin dolarlara kadar düşmüştü. Rusya'nın savaşıyla beraber, savaş duyurusuyla beraber kripto camiası anlık olarak darbe yemişti. Peki bu otuz sekiz bin dolarlara yükselişin sebebi neydi? Şu anda Ukrayna ve Rusya savaşı ile ilgili galibiyeti önde Rusya götürüyor. Rusya Ukrayna'ya göre çok güçlü bir ülke. E, kriptolara Rusya son olarak olumlu baktığını açıklamıştı. E, burada da dolarla ilgili e, bu çakışma yaşayacağı için kripto paralar, kripto paralarla Bitcoin'le yani ticaret yapma olasılığı yüksek olduğundan dolayı kriptoya can geldi arkadaşlar. otuz sekiz bin dolarlara yükseldi ama düşüş trendi devam ediyor. otuz bin dolarlara kadar geri çekilme yaşayabiliriz. Bu sahte yükselişe lütfen aldırmayın. E, anlık olarak, olarak bu yükselişe tepki veren paralardan e, anlık olarak yüzde E, Pitbull yüzde altı bir yükseliş gerçekleştirdi. Ardından aynı şekilde kaliteli paralar olarak bilinen Chiliz de yüzde altı. İkisi performansı Bitcoin'i çok iyi takip ediyor. Burada Dogecoin ve Shiba Coin biraz geride kaldı. yüzde üçlük bir yükseliş gerçekleştirdi bunlar. Peki Ukrayna'daki olumlu haberin gelmesinin ardından yükselişe bu da sebep oldu. Olumlu haber neydi? Ee, buradaki Ukrayna ordusuna Bitcoin bağışı gerçekleşiyor. Şu anda yüz dokuz tane Bitcoin gönderimi gerçekleşti orduya destek için. Bu da e, toplamında parasal olarak dört milyon dolara aşkın bir para yapıyor. Oldukça kriptolar bu savaşta da öne çıkmış bulunuyor. E, Bitcoin ilk defa bu kadar büyük bir savaş görüyor ve burada normal şartlarda Bitcoin'in güvensiz olması durumunda silinirdi Bitcoin. on bin dolarlara kadar çakılırdı. Bitcoin burada savaşlarda da gücünü gösteriyor. Yani Bitcoin ilerleyen dönemlerde de güvenli liman olarak kabul edilecektir. Geliştirmelerden haberdar edeceğim arkadaşlar. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın ki daha çok insana ulaşalım. E, altın olarak çok soruluyor. Altın rahat bu durumda e, gramı bin T L'ye geçecektir. Göreceğiz hep beraber arkadaşlar. Esen kalın.